Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu aklımdaki kişinin güncel düşünceleri, güncel hisleri ve güncel duyguları diyelim. Bakalım sizin için e, anlık düşünceleri ve bugünün düşünceleri nelerdir diye soralım. Yine her zaman olduğu gibi kolektif bir açılım yapıyoruz. E, ne zaman bu videoyla karşılaşırsanız o anın enerjisiyle size cevap vermiş olsun ee, ve olumlu düşünerek, olumlu bakarak e, pozitif şeylerle karşılaşmanız daha çok, daha yüksek diyelim. Yine her zaman sizden beklediğim gibi yorumlarınız ve desteğiniz çok önemli. Benim için çok değerli. Ee, ne kadar çok destek verirseniz, yorumlar yaparsanız bir şeyleri daha kaliteli, daha düzgün, daha iyi yapabiliriz. Bu da karşılıklı birbirimizden bekleyebileceğimiz olumlu şeyler olsun. Siz bana eksik kaldığım ya da bir şeyleri vurgulamadığım, bir şeyleri anlatmadığım şeyler olursa görürseniz onları bana lütfen söyleyin. Ben bunları tekrar sizin bakış açınızda, sizin değerlendirmenizle üzerinden geçeyim ve bunları yeniden farklı bir şeyler yapayım. Ee, güzel ve kaliteli bir şey çıksın ortaya diyelim. Bir tane daha kart açalım ve tamam diyelim ondan sonra. Bir tane daha çekmeye ihtiyacımız var gibi çünkü evet, sonucumuz daha iyi ve daha kaliteli olsun. Ee, aklınızdaki kişinin anlık düşünceleri, anlık hisleri nelerdir? Aklınızdaki kişi e, sizinle bazen e, belli ki bazı konularda, bazı şeylerde sizinle zıtlaşıyor, sizinle e, tersleşiyor. Bu <clears throat> e, konu aslında belli ne konular olduğu, onun e, duygusal değil de ya da mantıklı şeyler değil de istediği şey belli. Genelde cinsel konular ve arzuları üzerine odaklandığı görülüyor. E, bu da sizinle e, zıtlaştığını, bazı konularda aranızda bir şeylerin e, çatışmaya dönüştüğünü gösteriyor. E, bu da onu endişelendiriyor galiba. E, neden böyle oluyor? Neden bunlar oluyor? Biz niye çatışıyoruz? Niye kavga ediyoruz? E, onun bu duygularından, yani bu arzularından birazcık arınması gerekiyor. Anlık hislerinde gördüğümüz gibi çatışmalarının ya da kavgalarının nedeninin üzerinde duruyor. Buna bir mantıklı yol düşünüyor, mantıklı bir çözüm düşünüyor. Daima arzularla, isteklerle ilişki yürümüyor. Birazcık da farklı şeyler olsun, bazı farklı bir hayat çizgimiz olsun da düşünüyor. Birazcık mantığa dayalı hareket etmek istiyor. Çünkü bu sizin mantıklı düşünceleriniz, mantıklı bir ilişki yürüttüğünüz ya da man- mantıklı bir e, gelecek isteğinizden kaynaklanıyor. O da bunun üzerine düşünüyor. Çünkü e, arzuları, tutkuları, istekleri onu artık yoruyor. İlişki zam ilişkiyi de yoruyor, yıpratıyor. E, bundan artık e, bir sonuç, bir şey, bir yere varması gerekiyor. Çünkü böyle olmuyor çünkü devamlı bir şeyler istemek ya da bir şeyler yapmak nereye kadar ya da e, ne kadar e, çok sağlıklı. Bu nedenle bunu bırakması gerekiyor. Daha e, kalıcı şeyler yaşaması için. E, sizinle <clears throat> bir şeyler <coughs> yaşarken e, yani e, duygusal anlamda karşılıklı bir şeyler e, hissettirirken, yaşarken çok mutlu olduğunu düşünüyor. Çok e, birlikte güzel vakitler geçirdiğini, aynı zamanda bir şeyleri yaparken birlikte ne kadar mutlu olduğunuzu hatırlıyor. Yani bundan keyif alıyor. E, keyif verici dakikalar, saatler oluyor. E, ikinizin de neşe içinde yaptığını, bir şeyleri neşe içinde geçirdiğinizi, e, birbirinizi gerçekten o an mutlu ettiğinizi düşünüyor ve onun bilincinde. E, Şayet e, onun e, duygusal anlamda bazı şeyleri e, yüklenmediğini, bazı sorumlulukları almadığını ve e, kaçtığını gösteriyor. Yani bu onu kendisinin ben e, ona göre o kadar güçlü bir insan değilim, güçlü bir kişilik değilim. Ben e, kaçıyorum. Yani o, o e, bir zorluk gördüm ya da bir şey gördüğümde e, kaçmayı ya da susmayı, ne bileyim e, geride kalmayı e, seçiyorum gibi bir şey var. E, ama o öyle değil. O daima mutlu olmanın peşinde. Ben bu nedenle E, onun kadar güçlü, onun kadar dirayetli ve cesaretli değilim diyor. E, bu onun zaaflarının olduğunu, bir şeylere aşırı düşkün olduğunu, ya ne bileyim eğlencedir, arzularıdır, tutkularıdır, ne bileyim sigaradır ya da ne bileyim keyif veren maddelerdir falandır. Bir şeylere e, zaafı olduğunu gösteriyor. Muhtemelen bu zaafları yüzünden e, bu şeyleri düşünüyor. Sadece anlık e, zevkler, anlık yaşantılar ya da ne bileyim geçici e, heyecanlar arıyor olabilir. İşte bu da onun e, biraz kafasının baya karıştığını, bazı konularda bir şeyleri netleştiremediğini, bir şeyleri oturtamadığının göstergesi. E, zaaflarından arınırsa ya da zaaflarını daha makul bir şekilde e, bir şeye oturtursa e, duygularını daha net gösterecektir. Bu da onun bilincinde. Yani eğer diyor ben bu kötü huylarımı bırakırsam bu insanı mutlu edebilirim, duygularımı ona yaşatabilirim, duygularımı ona hissettirebilirim. Ee, bu da onun için e, yeniden doğması, bir şeylere yeniden başlaması, bir şeyleri tekrar sıfırdan inşa etmesi anlamına geliyor. Bu kişi belli ki e, öyle bir şans istiyor, öyle bir çaba içinde e, bir şeyleri yeniden e, alevlendirmeye, yeniden yeşertmeye e, çalışma gibi, e, gösterme gibi şeyleri var. Bu bir çabası var yani bunun da. E, çünkü <clears throat> o şekilde devam ederse, e, yani bildiği gibi devam ederse, arzuları, e, ne bileyim zaafları, tutkuları peşinde giderse e, bu yolun e, sonu görünmediğini ve yolun bu yolun yol olmadığını e, o da bilincinde, o da farkında. Bunun için e, bir şeylerin netleştirmesi, bir şeyleri e, anlaması gerekiyor. E, bu kişi aynı zamanda her şeyi net olarak konuşan, söyleyen bir kişi de değil. Bazı şeyleri içinde gizliyor, bazı şeyleri net olarak söylemiyor. E, tabii e, zaafları fazla olduğu için, e, zaaflarına yenildiği için yani kişilik ve karakter olarak da onlara yeniliyor diyebiliriz. Yani biraz zayıf karakterli, birazcık e, e, şey zaaflarını daha çok e, yaşamak isteyen, zaafları peşinde koşan bir kişi. Ama aklı başına geliyor sonradan da e, bu da onun için biraz geç oluyor. E, Bazen işte içinden çıkamadığı zaman, bir şeyleri yapamadığı zaman işi akışına bırakıyor. Ya da siz ona bir şeylerde tepki verdiğinizde, küstüğünüzde ya da onunla mesafe koyduğunuzda o da tam olarak aynı şekilde davranıyor ve hiç şey göstermiyor. Ve diyor olduğu gibi inceldiği yerde kopsun, olduğu gibi gitsin bir düşünce içinde. Bu nedenle onun bazı şeyleri görmesi, yaşaması ve anlaması için onu o şekilde bırakmayacaksınız. Ona daima gerekirse dürte dürte ona doğru yolu göstereceksiniz. Baştan kısaca alalım, sonra noktalayalım isterseniz arkadaşlar. O sizinle kavgalarının nedeni ya da sizinle tartışmalarının, zıtlaşmalarının nedeninin e, geçici tutkuları, arzuları olduğunun bilincinde. Bu da sizin bir ilişkide daha çok mantık aradığınızı, bir şeyde artık her şeyin arzu, tutku olmadığının, artık insanların geleceği için ya da ilişkileri için bazen de mantıklı bir şeylerin kurması gerektiğini söylüyorsunuz. Ona yol gösteriyorsunuz. Bu kişi de bir şeylerin farkında. Yani bu bir ilişkide geçici şeyler, anlık şeyler, tutkular, arzular, zevkler e, yıpratıcı bir yere kadar, e, bir yerden sonra da e, o da artık e, anlıyor ki yani gitmez. Çünkü e, sizinle yaşadığı e, duygusal ya da birlikte paylaştığınız, birlikte e, gittiğiniz yerlerde daha güzel vakitler, daha güzel zamanlar geçirdiğinizin farkında, e, mutlu olduğunuzun bilincinde. E, her şey içeride değil de dışarıda da ne bileyim e, farklı yerde de yaşanabiliyor. Onun bilincinde. Ama sizin kadar e, ilişkisine sahip çıkan, sizin kadar e, ilişkisini e, kollayan biri değil. E, zora geldi mi kaçan, zora geldi mi e, arkasını dönen bir kişi. O bu kişiliğinin farkında. Yani ben diyor onun kadar güçlü değilim, onun kadar ilişkime sahip çıkmıyorum. Çünkü nedeni ise zaaflarına daha fazla düşkün olması, bir şeylere daha çok düşkün olması, ne bileyim işte Gezme, tozma, para harcama, ne bileyim keyif verici maddeler ya da farklı şeyler. Ama bu zaafları onu şey kılıyor, zayıf kılıyor ve yeri geldiğinde de bazen kafası karışıyor. Bu düşüncelerden nasıl arınırım ya da nasıl çıkarım? Şayet bu düşüncelerden arınırsam duygularımı daha rahatlıkla hissettirebilirim diye e, bir şeyler geçiriyor aklından ve bu duyguların e, duyguların gerçekten e, samimi, saf ve çocuksu olduğu e, bir gerçek. E, bunu o da hissettirmeye çalışıyor ama e, tabii ki her zaman zaafları daha önde oluyor. E, bir şeyleri değiştirmeye çalışıyor, bir şeyleri e, yeniden başlama gibi bir düşüncesi de var bu kişinin. Tabii diyor ben artık e, bu düşüncelerimden, bu kayıtsızlığımdan, bu şımarıklığımdan ya da vurdum duymazlığını artık tamamen bitirmem gerekiyor ki bir şeyler düzelsin, bir şeyler yoluna girsin. E, yeni baştan yaratmalıyım kendimi ve ilişkime sahip çıkmalıyım. Yoksa bu ilişkinin e, gideceği bir yön yok. Bu ilişki sonuna kadar gitmez. E, bu bitme, yani bu ilişki kısa zamanda biter. E, yolumuz görünmüyor diyor. O da bunun bilincinde, bunun farkında. E, ve e, o da bir yerde artık bazı şeyleri sizinle konuşmuyor, bazı şeyleri tam olarak anlatamıyor. İçinde sakladığı, gizli saklı daha birçok düşüncesi ya da yaptığı davranışı, şuyu buyu var. Onun da sizin e, içinden çıkarmanız, bunu ona konuşturmanız, anlattırmanız gerekiyor. Bu kişi aynı zamanda birazcık da gizemli bir kişi, gizemli bir e, ilişki içinde. E, siz bir şeyleri boş verdikçe o da size uyuyor ve bir şeyleri akışına bırakıyor. Belki düzelir, belki yaparım, ederim, kendiliğinden bir şeyler değişir anlamında ama değişmeyecek. O da akışına bırakacaktır. Hatta bazı şeyleri de askıya alacaktır. Olduğu gibi gitsin ya da olduğu kadar diye bakabilir. Bu nedenle siz onun bir şeyleri görmesi, anlaması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız ve ona göstermelisiniz.
Kısaca sizin hakkınızdaki anlık düşüncesi, anlık şeyleri buydu. E, ilişkiyi beraber sürdürmek ya da bir yere götürmek e, tek taraflı değil, ikinizin de çabası gerekiyor bu anlamda. E, ve önemli olan da bilinçli olan birinin, bilinçli olan kişinin bunu e, yönetmesi, devam ettirmesi gerekiyor. Çünkü bilinçsiz kişiye bırakılırsa ilişki daha kötüye gidecektir. Daha da sarpa saracaktır. Hepinize teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Ee, ve yine dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Hepinize e, teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Başka bir videoda buluşmak üzere.